Flash attım bir tane enayi.
Helal, çok iyi.
Yürüyün be aslanlarım.
Öldü.
Yürüyün be. Eyvah, Molotov bitirdi bizi.
Yardım yardım beyler.
Molotov bitirdi.
Ben de yanmama rağmen geldim senin peşinden.
Fuck, go back, go back.
Oğlum açmıştım saydı ya.
Oha.
Mid açtım yani.
<laughs> Oha.
Mid side'ı. <laughs> Mid side'ı.
Güzel. Abi.
Saydım kaç gün oldu. Saydım kaç gece doldu. Abi yaprağı yedik, adamlar çok iyi tutuyor ya. Ne yapayım ben şimdi?
Nane yedin.
Bu adam da hiçbir şey yapacağı benzemiyor.
Yok yapma.
Evet, deminki gibi öleyim.
Uy. Bizim elemanla.
Duyuyor beni ama.
O? Ne?
Abi profesyonel geliyor.
Of 500 IQ.
Adam mal da. Duyuyorlar beni de.
Uyusun oğlum, boş ver, koş koş. A'ya döndüler çünkü.
Adam yalnız oradaki adam.
At molotofu da. Ha çok iyi.
Hiç beklemeyecekleri bir yere.
Duydun.
Saydım kaç gün oldu.
Helal lan.
Abi helal olsun.
Good job, my brother.
Abi neydi lan bu?
Good job my brother, good job. Nice.
Neydim lan ben öyle? Neydim, ne oldum?
I love you.
Helal helal.
Neydim demeyeceksin, ne oldum diyeceksin.